Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar.
Böyle çalıyor.
Ben Berkay. Berkay demeyeyim bence, Zahit daha iyi.
Boş ver.
Kanka ne yapayım? Acemi er rütbe. Kanka müzik açayım mı? Açayım değil mi?
Aç.
Aç aç. Bence de güzel oldu. Kaç dakika bu arada? 19 saniye geçmiş. Aa, şunu kapatalım internet ya. YouTube. YouTube. Kanka benim her zaman dinlediğim şarkılar. Bir de seviyorum dedi. Bir dakika. Oyunun sesi bu arada çok yüksek. Ulan 31'e gidiyor direkt ya. 30 yok ki. 31'e çıkıyor direkt. Böyle bir şey yok. Neyse 31'e çıksın. Başlat. CSGO gözüküyor mu? Gözüküyor. Oo. Beyler şimdi en iyi atışlarımı göreceksiniz. Küfürlerimi de duyacaksınız. En iyi küfürler burada başlar. Yanımdaki arkadaşın ismini cismini vermek istemiyorum. Kendisi isimsiz cisimsiz bir yavuş. Boşver. Kanka.
Ne oldu?
Bu arada en iyi küfürlerimi sen çok iyi biliyorsun. Yanımda ne güzel küfürler ederim. Eski hesap banlanmasaydı Deagle Blaze'le falan oynayacaktım.
Bu da vallahi.
Deagle Blaze. Deagle. Kanka. Beni izleyen bir insan olacak mı? Evet, Mitrah'ta izleyen olacak. 6 kişi izleyecek çünkü. 6'sının da ikisi siz. 4'ü de biz işte. Sizi bizle konuşmayalım lütfen. Hadi oğlum ya başlayamadım. Kanka ben teröriste çok iyi rütbe kasıyorum. Terörist yapacağım kendimi. Oyun başlarken bu arada ben de bir de seviyorum Ankaralı Yasin. Bu arada biz bastık mı ona ya?
Bu ne amına koyayım?
Kanka ne yapayım? Şarkı açmak. Hadi ya.
Aa!
Hadi oğlum bir ölmediniz.
Ban ban ban.
Kanka.
Bir de seviyor seni bir de sikiyor. <laughs> Abi ya.
Tamam açtım şarkıyı. Açtım şarkıyı. Nereye sıkıyorsun mal?
Mal mısınız amına koyayım siz ya? Dün keşke. Kardeş bomba B'de. Ya siktir. Orospu çocukları oradan gelinir mi hiç? Ya amına kodum. Küfür etmeyeceğim lan. İnat değil mi etmeyeceğim. Bak bak. Bak ne güzel vuruyor. Diyor işte. Akşam saat 5'te. Cıdır doga durmaz o güzelim saçta. Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi silahım dedi vah vah. Beyler oraya bomba atıp buradan gelmek. Ya git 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 git. Ne güzel bağırıyorum ben öyle ya, git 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 git. Fortnite kralıyla CSGO kralı. Ya ayarlayamadım.
Dur bekle. Tamam.
Kanka şöyle yapalım. Yok yok şey daha iyi böyle daha.
Bekle.
Kanka sen ayarla onu. Sen ayarla onu, ben şimdi bir müzik değiştireyim. Burada mı? Tamam aç onu. Ya amına koyayım. Adamlar base'e gelmiş. Raşta raşta.
Amına koyayım, bir tek zeki sensin zaten.
Turkish, Turkish.
Gerizekalı, bir tek zeki sensin zaten. Ananı sikeyim. Şş, bak bak ne güzel fark etti beni.
No no. Turkish, Turkish.
Abi ben takım anasından mı ya?
Aa.
Abi ber ellerde sen ya.
Aa. Aa, aa, aa.
Hayır ya, siz keleşimi amına kodumun piçi. Olur kanka. Aa, görmedim. <laughs> Ay amına koyayım, elini sikeyim ben seni.
Ya Hay çek şunu.
Bak, ne bir şey kanka. Ya sikeceğim elini ayağını.
Kanka yapma sen de ya.
Ya sikeceğim ben şuradan P90'ı çeker miyim be?
Ya no speak. No English.
Aleyküm selam. Ya amına koydum. O flash'ı atan orospu çocuğunu yakaladığımda onu öldüreceğim. Ya ananın mı? Arkasına pusmuş.
Ay sus amına koyayım.
Bak bak videoda da gözüküyor. Arkasına pusmuş.
Ping çıktı.
Sikeceğim ya. Şarkısını kapat. Eli kaybet. Kesin. Adamlar aralarını aldılar. Mağlubiyet teröristlerde.
Bak ben böyle yapıyorum bir anda telefona çarpacak düşecek ha.
Ha başa. Demek ki lan Marco Diaz. Marco Diaz demiş kendine.
Ah
Yedek plan. Üçlü leş 1. Kanka üçlü leşi bir mermide çekmiş ha. Adamlar zeki acı. Az önce CS'ler oldu.
Ananı sikeyim.
CS'lerden olmak istiyorum ben.
Sorry.
Aleyküm selam dedik ya mal. Bir tek zeki ben varım zaten. Deagle'la gideceğim. Vuracağım, indireceğim. E sen insan olmadığın için mal.
Lan lan ananı.
Oğlum bir kere göt olunca efendim ne dedin denir mi lan? Kardeş. Selamun aleyküm.
Ay.
Aleyküm selam. Ananı sikeyim, bu sefer olmadı. Ya ananı Ya boşver boşver, geç onu. Isınma bitiyor zaten.
GG. Ananı sikeyim.
Ya amına koydum işte.
Ya Zahit vallahi çek şunu abi ya.
Nereye çekeyim?
Bak bir koyacak telefon uçacak anasını satayım.
İsim vermeyelim dedik.
Hunter. Bak Zahit çek şunu.
Ya bir kişiyi bıçaldım. Aşırtma bombası mı verdi bana? Aşırtma da olsa olur yani. Ya, şarjör biterse şeye geliriz. Bakın buradan gelen olacak şimdi. Tam tuttuysa var ya. Tuttu de bana. Tuttu de bana. Tuttu de bana. Tuttu de bana.
Ya Zahit senin telefonunu sikeyim ben senin.
Ya ben de senin amına koyayım çocuk ya.
Ya. Lan oğlum. Abi bak telefon çarpacak düşecek telefon.
Ya bak öldüğüm anda seni sikeceğim çocuk.
Öyle bana bak ben de öldüm senin yüzünden. Çek şunu ya.
Ya siktir git çocuk, düzelt şunu.
<laughs> Ya abi düşecek telefonu da kırmak istemiyorum.
Ya kırılmaz o, bir şey olmaz.
Bak koyacağım düşecek. Bak vallahi ben bir şey yapamam. Ben bir anda çevirmem olsun. Şu tarafa koysana oğlum.
Amına koyayım, bir tek zeki siz varsınız zaten.
Ver şu tarafa koy.
Dur dur dur. Dur bir.
<laughs>
Gerizekalı vurur. Vay orospu çocuğu arkamdan da gelmemiş bak. Oho, duvar ötesi vurmuş bir de.
Ma.
Helal ki kardeşim.
G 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 G.
Beyler ben bunu 20 dakika yaparım.
Ya böyle gözüküyor mu? Gözüküyor aynen. Kanki bir tek zeki biz varız zaten. SSG'yi alıp gideceğiz. Mal ne yapıyorsun? Düşmana şöyle... Ya siktir git. Şarjörü boşalttım senin yüzüne. Ulan bunun eski ismi Scoot değil miydi ya? Kanas. Hadi hadi.
Amına koyayım sıfır pinklisin lan sen.
Zeus mu? Ulan bir tek zeki sizsiniz zaten. Kanki oradaki benimdir. Bir dakika ben bıçağı alacağım. Bıçağı alacağım. Amına kodumun bıçağı alacağım dedim ona.
Ya amına.
Kardeş.